İstikamet neresi?
Kızıl Elma.
Kızıl Elma. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türk mitolojisinin en ilginç efsanelerinden biri olan Kızıl Elma efsanesini inceleyeceğiz. Kızıl Elma Türk kültüründe sadece bir efsane değil, aynı zamanda bir hedef, bir ideal ve bir kimlik sembolü. Bu efsanenin kökenlerine, anlamına ve günümüzdeki yerine derinlemesine bakacağız. Haydi gelin bu büyücü yolculuğa beraber çıkalım. Kızıl Elma, Türk mitolojisinde bir hedef, ideali veya ulaşılması gereken bir kavram olarak tanımlanır. Türk halkı tarih boyunca birlik ve beraberlik içinde hareket etmeyi, zafer kazanmayı ve kutsal bir hedefe ulaşmayı önemsemişlerdir. Bu bağlamda Kızıl Elma sadece bir hayal değil, aynı zamanda ulusun gücünü temsil eden bir simgedir. Kızıl rengi cesaret, mücadele ve bağımsızlık duygularını çağrıştırır. Kızıl Elma'nın ortaya çıkışı Türklerin tarihsel kökenlerine dayanmaktadır. Efsaneye göre Kızıl Elma, Türklerin göçebe yaşam tarzında bir hedef olarak belirlenmiştir. Türk boyları düşmanlarına karşı kazanacakları zaferleri ardından ulaşacakları yüce bir toprak olan veya hayal olarak Kızıl Elma'yı benimsemişlerdir. Zamanla bu sembol farklı Türk devletleri ve beylikleri arasında değişik anlamlar kazanmıştır. Örneğin bazılarına göre Kızıl Elma, fethedilmesi gereken yeni toprakları, bazılarına göre ise birleşik bir Türk devleti olma idealini simgeler. Türklerin tarih boyunca sürdürdükleri mücadelelerle Kızıl Elma'nın onlara ilham kaynağı olduğu kabul edilir. Efsaneye göre Kızıl Elma'ya ulaşmak için gösterilen çaba ve fedakarlık Türk milletinin karakterinin bir parçasıdır. Bu durum tarih boyunca Türk halkının ulusal değerlerine ne kadar önem verdiğini gösterir. Günümüzde Kızıl Elma efsanesi Türk kimliğinin ve kültürünün önemli bir parçası olarak yaşamaya devam etmektedir. Özellikle milli duyguların öne çıktığı dönemlerde bu efsane sıkça hatırlanır. Kızıl Elma Türk edebiyatında, sanatında ve toplumunda önemli bir sembol haline gelmiştir. Örneğin bazı Türk yazarları ve sanatçıları eserlerinde Kızıl Elma'yı sıkça referans alarak Türk milletinin azmi ve mücadele ruhunu vurgulamışlardır. Bu efsanenin günümüzdeki etkisi Türk halkının tarihine ve kültürel mirasına olan bağlılığını da göstermektedir. Her yıl kutlanan milli bayramlar ve etkinliklerde Kızıl Elma'nın simgesi olarak hatırlanması bu efsanenin güncel yaşamda ne kadar önemli olduğunu kanıtlamaktadır. Kızıl Elma'nın sembolik anlamı özellikle Türk bayrağında ve diğer milli sembollerde de karşımıza çıkar. Kızıl Elma, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin bir yansımasıdır. Bu bağlamda Kızıl Elma sadece geçmişte değil, günümüzde de Türk milletinin birliğini ve direncini simgelemektedir. Bu efsanenin Türk toplumunda milli bilinç ve kimliğin oluşmasında önemli bir rolü vardır. Her Türk bireyi Kızıl Elma'nın peşinden koşarken geçmişine sahip çıkarak geleceğini inşa etme bilincine sahiptir. Sonuç olarak Kızıl Elma efsanesi Türk tarihinin ve kültürünün derinliklerinde yatan önemli bir simgedir. Bu efsane sadece bir hayal değil, Aynı zamanda Türk milletinin geçmişi, geleceği ve idealleri arasındaki güçlü bir bağdır. Kızıl Elma, Türk toplumunun birlik ve beraberliğini pekiştiren, zorluklar karşısında azimle mücadele etme ruhunu aşılayan bir sembol olarak yaşar. Bu noktada Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözüyle videomuzu noktalayalım. Bir milleti yaşatmak istiyorsanız önce onun kültürünü yaşatmalısınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kızıl Elma efsanesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.